Herkese hayırlı işler. Bugün de yine bina kenarımızın birini daha tamamladık. Karo döşeme. 33-33 oluklu karo. Burayı da kavrağı verdik artık. Burayı da kavradık, bitirdik. Yarın da parke işlerimize geçeceğiz. Bina kenarlarını bu şekilde yapıyoruz. Bordürler biraz yüksek tutuyoruz. Alın bölgeleri biraz daha görünsün, yani görüntüsü güzel olsun diye. Böyle gördüğünüz gibi bina çok güzel, muazzam bir şekilde oldu yani. Görüntüsü de çok güzel oldu. Bu şekilde bina kenarlarınız olduğu zaman güzel bir şekilde itina ile yaparız. Şöyle binanın ön cephesini de bir çekelim. Basamaklar önceden mermer yapılmış. Gayet güzel oldu yani. Bina kenarımız karo ve bordürler muazzam bir şekilde oldu. Osman abim güle güle kullansın.